Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ünlü düşmesinden, bir diğer adıyla hece düşmesinden bahsedeceğiz. Öncelikle en çok karşılaştığımız ünlü düşmesi, hece düşmesi nasıl gerçekleşiyor? Bununla alakalı bir maddemiz var. Diyoruz ki ikinci hecesinde dar ünlü bulunan, yani dar ünlü denildiğinde I, I, U, Ü aklımıza gelecek. Bu dar ünlüyü bulunduran iki heceli kelimelere ünlü ile başlayan bir ek getirildiğinde ikinci hecedeki ünlü düşer ve üç heceli olması gereken kelime iki heceli olarak yine karşımıza çıkar. Bu bir hecenin düşmesinden kaynaklı olarak. Şimdi şunu yapacağız. Her iki açıdan da bakalım beraber. Burnu sözcüğü karşımıza cümle içerisinde geldi. Hemen kelimenin kökünü yoklayacağız. Kelimemizin kökü nedir? Burundur. Burun kelimesine u çekim eki gelmiş. Dolayısıyla bu ünlüyle başlayan ek gelince ikinci hecedeki dar ünlümüz düşmüş. Normalde nedir? Burunu şeklindedir. Fakat böyle tabii ki yazılmaz. Ses olayına maruz kalmıştır. Ünlü düşmesine maruz kalmıştır kelimemiz ve u düşmüştür. Burnu şeklinde karşımıza gelir. Akıl kelimesi yine ikinci hecesinde dar ünlü bulunduran bir kelime. Akıl kelimesine ünlüyle başlayan bir ek getirmeye kalktığımızda akıla diyemeyiz. Akla deriz. Ve böylece K ile L arasındaki ünlümüz olan I, dar ünlümüz olan I düşer. Akla şeklinde karşımıza çıkar. Gönül kelimesi de yine ikinci hecesinde bir dar ünlü barındırır. Gönül kelimesine ünlü ile başlayan bir ek getirmeye kalktığımızda gönülüm olur. Yani bizim yazmamız gereken, doğru yazmamız gereken haliyle gönlüm olur. N ve L arasındaki Ü düşer. Düşen nedir? Ünlüdür. Dolayısıyla ünlü düşmesi vardır karşımızda. Burada bir şeyi daha açıklığa kavuşturmak istiyorum. Şimdi ünlü düşmesi dedik, parantez içerisinde hece ölçüsü olarak adlandırdık. Peki neden hece ölçüsü? Edebiyat dersini size hatırlatmak isterim. Edebiyat dersinde hece ölçüsü başlığında öğretmenimiz size pratik bir yol gösterdi. Eğer bundan bahsetmediyse ne ala ben söylemiş olayım. Hece ölçüsünde dizedeki hece sayısını sayarken şunu yapmayız. Hecelemeyi yapmayız, gerçekleştirmeyiz. Daha pratik bir yol vardır. Bize zaman kazandıran bir yol vardır. O da nedir? Ünlüleri saymak. Her ünlü bir hece demektir. Dolayısıyla burada da ünlü düştüğüne göre hece düşmüş olarak kabul edilir. Hece düşmesi vardır deriz. Bunu zaten kanıtlıyoruz. Dikkat edin. Normalde 3 hece olması gerekiyor gönlümde. Fakat hece düşmesinden, ünlü düşmesinden kaynaklı olarak gönlüm şeklinde yine 2 hece olarak karşımıza çıkmakta.
Bu yüzden hece düşmesi olarak adlandırıyoruz. Fikir sözcüğünde de ikinci hecesinde dar ünlü var. Ünlüyle başlayan bir ek getirdik. Fikrin demeyiz, fikrin deriz. K ve R arasındaki i düştü. Çok basit bir kural. İkinci hecesinde dar ünlü bulunacak. Ünlüyle başlayan bir ek alacak. Bunun dışında da ünlü düşmelerinin görüldüğü kelimeler var. Ünlüyle biten kimi kelimelere isimden fiil yapan la, l eki getirildiğinde bu ekten önceki ünlü düşer. Dikkat edin, isimden fiil yapan ek getirilirken, la, l eki getirilirken, isimden fiil yapan la, l eki getirilirken düştüğünü görüyoruz. Hemen örneğimize bakalım. Sızlamak. Sızlamak kelimesinin kökü sızmak değildir. Sızmak başka bir şey. Bir yer bulan sıvının akması durumu sızmak olarak nitelendirebiliriz. Ama burada sızıdan bahsediyor. Yani ince bir acıdan bahsediyor. Sızlamak. Bu yüzden kelimemizin kökü sızıdır. Sızı kelimesi isimden sızı bir isim köküdür. Sızı kelimesi isimden fiil yapım eki aldığında dikkat edin, Z ve L arasındaki i'nın düştüğünü görüyoruz. Bir ünlü düştü. Bu yüzden buna ünlü düşmesi diyoruz. Dikkat edin bu örneklere, çok fazla örneğimiz yok aslında. ÖSYM'de dönüp dolaşıp bunları cümlelere yedirerek karşımıza çıkartıyor ve soruyor. Benzer örnekleri bir anda YGS'de görebilmekteyiz. Burada anlattığımız, öğrencilerimize yıllardır anlattığımız örnekler bir anda soru olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden örnekleri dikkate alalım. İlerlemek kelimesinin kökü ileridir. İleri kelimesine L yapım eki geldiğinde ilerilemek demeyiz, ilerlemek deriz. Dolayısıyla buradaki i de düşer. Koklamak kelimesinin kökü kokmak değildir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Kokudur. Koku. Koku burada kökümüz la yapım ekini alıyor ve böylece fiilleşiyor. Buna dikkat. Yumurtlamak kelimesinin kökü de yumurtadır arkadaşlar. Yumurtalamaktan geliyor. Dolayısıyla buradaki A da düşüyor, ünlü düşüyor, ünlü düşmesi diyoruz biz buna da. Başka bir yolumuz daha var. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan fiillere fiilden fiil yapan L eki getirildiğinde ikinci hecedeki ünlü düşer. Dikkat edelim. Çevirmekten çevrilmek, çevrilmek şeklinde V ve R arasındaki i düştü. Kavrulmak kelimesinin kökü tabii ki kavurmaktır. Ya da ayrılmak kelimesinin kökü Ayırmaktır. Sıyrılmak kelimesinin kökü sıyırmaktır. Hemen şunu yapıyoruz. Kelimemizin kökünü yokluyoruz. Dikkat edin, bütün örneklerde aynı şeyi karşımıza çıkarttı. Hemen kelimemizin kökünü yokluyoruz. Ardından gelen eke bakabiliriz. Bu eke bakmak bizim ne işimize yarar? Sorularda bazen şuna benzer bir soru kökü karşımıza çıkabiliyor. Aşağıda altı çizili sözcüklerden hangisi farklı şekilde ünlü kaybına uğramıştır? Örneğin 4 şıkta çekim eki alarak ünlü kaybına uğrarken sözcüklerimiz bir tanesinde yapım eki aldığında ünlü kaybına uğruyor. Bu tarz sorular gelebilmekte karşımıza. Buna dikkat edelim lütfen. Şimdi başka bir maddemiz var. Asılları tek heceli olup Türkçe'de iki heceli kullanılan kelimelere ünlüyle başlayan ekler getirildiğinde ya da bu kelimelerle etmek, eylemek, olmak yardımcı fiilleri birleşik fiil oluşturduklarında ikinci hecedeki ünlü düşer. Örneğin hapsolmak. Dikkat edin, hapis ve olmak kelimelerinin birleşimi sonucunda ortaya çıkıyor. Ve hapsolmak dediğimizde kök hapistir. Dolayısıyla P ve S arasındaki i düşer. Devretmek kelimesi hemen yine dikkatimizi çekecek. Etmek, bu zaten yardımcı fiilimiz. Bunu atıyoruz bir kenara. Daha sonra şunu yapıyoruz. Diğer kelimeyi yokluyoruz. Devir, devir, devir yani. V ve R arasında bir i var. Dolayısıyla bu düşmüş. Karşımızda yok. Diyoruz ki ünlü düştü. Ünlü düşmesi var. Hece düşmesi. Sabreylemek, eylemek yardımcı fiilimiz. Sabır, sabır. Arada B, R arasında bir I var. O düştü. Kahrımdan. Kelimemiz kahrımdan. Kelime kahır, kahır. H ve R arasındaki I düştü bu sefer de. Bu şekilde rahatlıkla fark edebiliriz arkadaşlar. Beşinci maddemize bakalım bir de. Ünlü ile biten bir kelime, ünlü ile başlayan bir kelimeyle birleştirilirse ünlülerden biri düşer. Buna ünlü aşınması denir. Arkadaşlar burada bir dipnot düşmek istiyorum. Ünlü aşınması bazı kaynaklarda ayrı bir kategori olarak ele alınmakta, bambaşka bir başlık olarak ele alınmakta. Ünlü düşmesi, hece düşmesi olarak kabul edilmemektedir. Bunu belirteyim başlangıçta. Fakat bunun bir ünlü düşmesi olduğunu örneklerimizden rahatlıkla fark edeceğiz. Buna farklı bir adlandırma veriyoruz. Ünlü aşınması diyoruz. Neden mi? Bakın tanımda da belirttik zaten. İki ünlü birleşim sırasında iki ünlü karşılıklı karşı karşıya geliyor. Ve bunlardan güçlü olan kalıyor, zayıf olan düşüyor. Bir nevi köprüye gelen işte iki keçi düşünün. Güçlü olan bir diğerini köprüden aşağı atıyor ve o şekilde birleşim gerçekleşiyor, yoluna devam ediyor veya. Şimdi cuma ve ertesi kelimeleri karşı karşıya geldi.
Cuma ertesi. A, E'ye üstün geliyor. E düşüyor. Ne oluyor? Cumartesi oluyor. Cumartesi. Kahve altında da aynı durum söz konusu. Kahve altı birleşirken E, A'ya göre zayıf düşüyor ve E düşüyor, A kalıyor. Bir ünlü düştü. Fakat buradaki özel durum şu: iki ünlünün karşı karşıya gelmesi, birleşim sırasında karşı karşıya gelmesi ve birinin düşmesi. N asıl birleşirken yine E düşüyor. A'ya karşı yine galip değil. N için derken yine E zayıf geliyor i'ye göre ve düşüyor. Bu şekilde bir birleşim gerçekleşiyor. Buna da ünlü aşınması deniyor. Belli örneklerde karşımızda burada birçoğunu görmekteyiz. Son maddemiz, iki heceli bazı kelimeler yapım eki aldıklarında ikinci hecelerindeki ünlü düşer. Örneğin sarı kelimesine ar yapım ekini, isimden fiil yapım ekini getirmeye kalktığımızda ne oluyor? Sararmak oluyor. Sararmak kelimesinin köküne tabii ki sarıdır mantıksal olarak da. Şu kelimeye dikkat edin özellikle. Oynamak kelimesi. Oynamak kelimesinin kökü oyundur arkadaşlar. Oyun. Oyundan oyunamak, oynamak. Dolayısıyla oynamak kelimesinde U, Y, N arasındaki U düşmüştür. Çevre kelimesinde çevirmekten gelmektedir. Çevirmekten çevre. Birbiriyle bunlar anlamsal bağlantı içerisinde. Buna da dikkat edin. Zaten böyle olmak zorunda. Kelimede yapı konusunu hatırlarsanız. Yapım eki ile kök arasında, yapım eki almış haliyle kök arasında anlamsal ilgi olacak. Şu iki örnek çokça karşımıza çıkıyor. Yalnız kelimesinin kökü yalındır. Yanlış kelimesinin kökü yanılmaktan gelir. Yanılmaktır. Hem yazım bilgisi olarak soruluyor, yazım yanlışlarında karşımıza çıkıyor, hem de ses olaylarında çokça karşımıza çıkıyor. Şimdi iki tane test örneğimiz var konuyla alakalı. Dikkatle bakalım. Ne diyor sorumuzda? Yukarıdaki dizelerde numaralanmış cümlelerden, sözcüklerden hangi ikisinde ünlü düşmesi, hece düşmesi vardır? Hemen bakalım. Kalbin, kelimenin kökünü yokluyorum. Kalp. Burada ünlü düşmesi değil de sanki yumuşama, ünsüz değişimi var. Burada ünlü düşmemiz yok. Gönlün, hemen kelimenin kökünü yokluyorum. Kelimenin kökü gönüldür. Dolayısıyla ünlüyle başlayan ek almış, ikinci hecesinde dar ünlü bulunduran sözcüğümüz, ünlüyle başlayan ek almış. Dolayısıyla bu düşmüş. Ünlü düşmesi 2'de var. Ne yapıyoruz? Hemen 2'yi yokluyoruz. Hangilerinde var? Şurada A'da, B'de ve D'de karşımıza çıkıyor. Üçüncüye bakalım. Nakışı. Herhangi bir ses olayı yok. Çağrı. Çağrı kelimesinin kökü çağırmaktır. Çağırmaktan çağrı olmuştur. Ünlü düşmesi vardır. Burada da dolayısıyla 2 ve 4 diyoruz. Cevabımız Denizli bu nedenle.
Hasrettir de yine herhangi bir ses olayı, ünlü düşmesi adına bir ses olayı yok. Onun dışında benzeşme var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde türetilirken ünlü kaybına uğramış bir sözcük kullanılmıştır? Dikkat edin, türetilirken diyor. O zaman yapım eki alması gerekiyor sözcüğümüzün. Aksi takdirde bunu görmezsek, altını çizmezsek, buna dikkat etmezsek, örneğin dikkat edelim, boynu sözcüğüne yönelebilirsiniz. A cevap C o zaman diyebilirsiniz. Fakat boynu sözcüğünde dikkat edin, çekim eki almış sözcüğümüz. Boynu bükük karanfil derken. Fakat tabii ki dikkat edelim hemen. Ünlü düşmemiz burada türetilirken alacak. Buna dikkat edeceğiz. Nerede türetim söz konusu? Ayrımında sözcüğünde. Nedir kökümüz? Ayırmak. Ayırmaktan ayrım olmuştur. Ayırmak fiil kökünden yapım eki almış, fiilden isim yapım ekini almış ve bu şekilde ayrım olarak karşımıza çıkmıştır. Bu nedenle cevabımız B'dir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım konumuz anlaşılmıştır. Yeterince iyi anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim.